Ferit, bu süreç, bak bu süreç Erdoğan işine yaradığı sürece bu sürece devam edecek kardeşim. Ama ne zaman ki bu sürecin kendine kaybettirdiğini görecek, eğer öyle bir yere doğru giderse bu sürece Erdoğan ne yapıp yapıp bitirecek. İşte bitirdiği gün ya da bir yol yarattığı gün Devlet Bahçeli erken seçimin pimini çekecek kardeşim. Ha, herkes görsün. Soru şu: Erdoğan 2028'e kadar iktidar değil mi?
Evet.
Erken seçim kararı almadı. Erdoğan mecliste Devlet Bahçeli olmaksızın 301'i bulacak bir milletvekili transferine başlarsa, Aydın startıdır bunu. Geçmişte İYİ Parti'den aldıkları var. Bu Yeniden Refah Partisi'nden alır, öbüründen alır. CHP'den bile alabilir. Bak ben bir şey söyleyeyim bunu. Zaten Yeni Yol grubu var. Deva Partisi'nden, Gelecek Partisi'nden istifa etmiş bağımsız milletvekili var. Kenarda bekliyor. Onu da bulduğu gün MHP'ye bay bay yapar. Bak MHP'ye bay bay yapar. Şimdi bomba sana yorumu söylüyorum.
Devlet Bahçeli bunu çok iyi biliyor.
Zafer Partisi ile İYİ Parti'yi MHP'nin yerine ikame eder mi?
Hayda. <chuckles> Ezber bozdun şu anda. Olur olur abi.
Ay soruyorum ya, çok net.
Ya hayır şöyle neler neler gördük ki memlekette.
Ay şuradan dolayı çok kolay, terörist Türkiye'ye bitirdim dersin. Doğal olarak o karşı olanlarla şak diye ittifakı kurarsın. Bu sefer de MHP, DEM ve CHP ittifakı olur mu?
Erdoğan yaptı.
Onun için bak, onun için önümüzdeki süreç kendi içimizdeki nereye doğru gideceğiyle ilgili olarak iç gelişmelere bağlı, ekonomiye bağlı ama en önemlisi manyak, deli bir Trump'a bağlı kardeşim.
Olabilir.
Ulan Trump Zelenski'yi çağırıyor. Karşısına 7 tane Avrupa devlet başkanını çağırıyor. Karşısına oturtuyor. Bir tane de şak diye bir harita koyuyor. Bak harita koyuyor. Haritanın fotoğrafını daha görüşme başlamadan evvel şak diye servis yapılıyor. Nedir o? Rusya'nın kontrol ettiği, yani girdiği hangi bölgelerde kontrol oranının %75, %80, %90, %5, %8 gibi oranlarını gösteren ve doğal olarak Zelenski'ye buraları bırak Rusya'ya, Putin'e diyeceği bir algıyı zaten hazırlamış. Ve anlıyoruz ki Trump kardeşim istediği anda herkese resti çekebilir. Buna Türkiye'de dahil olmak üzere. Bak Türkiye'de dahil olmak üzere sağı solu belli olmaz. Türkiye'de masada mı? Mesela Ukrayna meselesinin çözümünde masada mı kardeşim? Hayır değiliz biz.
Şimdi gaz alıyorlar. Zelenski demiş ki işte Türkiye, iki tane Avrupa, biri İsviçre, bir ülke daha var. Üç ülkede bu barış görüşmeleri devam edebilir. Sence Türkiye'yi korlar mı o barış görüşmelerinin içerisinde? Asla kormaz.
Koymazlar.
Şimdi şunu anlatıyorum. Yani önümüzdeki süreç sadece iç gelişmelerle ilgili değil, Trump'ın da hangi tavrı koyacağı yetmez Ferit. Bak, biz mesela Suriye'de tek devlet, tek millet, tek bayrak diyor değil mi? Şara. Başka Hakan Fidan, başka Erdoğan. Yani bugünkü devlet böyle diyor. Ben bir şey soracağım. ÖSE ve Türkmenler silah bıraktılar mı kardeşim?
Özgür Suriye Ordusu mu dedin? Özgür.
Evet.
Ve Türkmen'e bırakmadı.
Suriye ordusuna entegre oldular mı?
Tam tersi Suriye ordusu onları kabul etmediler. Öyle aralarında bir sorun oldu, evet.
İki tane ÖSE var zaten Ferit. Şimdi bak daha ileri gideceğim.
Evet, iki tane.
SDG bu saatten sonra Şara'nın iktidarına katılırlar mı kardeşim?
Sanmıyorum.
Katılmadığı sürece Türkiye, Hakan Fidan bu süreçle ilgili olarak SDG'ye, PD'ye ve YPG'ye üst perdeden sana operasyon yaparız diyor. Dem diyor ki Hakan Fidan süreci bozmak istiyor. O zaman
Bu arada abi bir şey daha söyleyeyim sana ek olarak. Pardon, şimdi konuya girince aklıma geldi. Özgür Suriye Ordusu'nun önde gelen bazı isimleri de Türkiye'nin de içinde bulunduğu birçok güce karşı kırgınlar. Çünkü diyorlar ki Özgür Suriye Ordusu olarak biz aslında Suriye'nin yerli muhalifleriydik. Asıl iktidar bizim hakkımızdı ama gittiler dışarıdan adamları getirdiler. Bunlar Suriye halkından değiller. İşte Kafkas, o bu falan diyerek şu an El Şara tamam Suriyeli olabilir, Golanlı olabilir ama onun ekibinin öyle olmadığını biliyoruz. Ve işte aşırı İslamcı başka bir kafada gidiyorlar. Ama Özgür Suriye Ordusu gerçekten Esad'a muhalif tiplerden oluşandı ama bizi sattılar diyorlar. Yani Türkiye'yi de eleştirenler var aralarında. Onun altını çizeyim yani. Evet.
Ferit, şimdi bir izleyicimiz demiş ki ya diyor Zafer Partisi dümeni iktidara doğru kırdığında sıfır olurlar. Ya arkadaş yapmayın. Siyaset bir algı işi. Ümit Özdağ çıkar, siyasal iktidarı terörsüz Türkiye sürecinden çevirdik. Terörsüz Türkiye sürecine destek veren MHP iktidardan ayrıldı. Şimdi biz geliyoruz der. Kadrolarına döner, siz de devlete yerleşeceksiniz der. Kimse de öyle itiraz mı itiraz etmez kardeşim, yapmayın. Bir izleyici diyor ki ya diyor önce olumsuz başlıyorsun sonra olum. Ya her ikisini birden konuşuyorum sevgili izleyiciler. Yani ben kahin değilim, okuma yapıyorum sadece. Ama şunu söylüyorum, bu süreç riskli bir süreç.
Geçen gün biliyorsun mecliste Şehitler ve Gaziler Dernekleri katıldılar. Süreçle ilgili olarak Öcalan üzerinden tavır koydular. Şimdi şunu söyleyeceğim Ferit. 50 yıl boyunca binlerce evladını yitirmiş, çocuklarını yitirmiş, uzuvlarını yitirmiş insanlar var bu coğrafyada. Ve kolay bir süreç değil bu. 50 yıl bu. Binlerce şehit vermişsin, binlerce gazi vermişsin, insan yitirmişsin, mezarı olmayan insanların var. Ve böyle bir süreci başarıya ulaştırmak kolay bir süreç değil. Ve bir de burada 50 yıl boyunca toplumun gözünün içine sokarak bebek katili dediğin Öcalan'ı kamuoyunun karşısına müzakereci olarak koymuşsun. Zor bir süreç. Zor bir süreç. Biz bunu hem Barış Kardeşlik Projesi döneminde hem çözüm süreci döneminde Erdoğan'ın süreci her iki süreci de nasıl ters yüz ettiğini, aleyhine döndüğü anda nasıl döndüğünü biliyoruz. Ve bir şey söyleyeceğim Ferit. Hatırlayın, Ahmet Davutoğlu 2015 seçimlerinde birinci turda AK Parti 40 aldı ve doğal olarak ancak iktidarı CHP ile kurabiliyordu. Davutoğlu ve Kılıçdaroğlu iktidarı kurmak konusunda, müzakereler konusunda anlaştılar. Bak anlaştılar. Son anda Erdoğan olayı bozdu. Süreci başka bir yere taşıdı ve Kasım'da yapılan seçimlerde AK Parti Türkiye tarihindeki 2002'den sonra ve bugüne kadar aldığı en yüksek oyu aldı. %49.5. Bir daha da o orana ulaşamadı. Yani süreci bozduğu andan itibaren kaybetmiyor, kazanıyor. Yani eğer bu sürecin gerçekten kamuoyu nezdinde aleyhine doğru döndüğünü görürse Erdoğan bu süreci bozar kardeş. Siyaseten de bozar, başka nedenlerle de bozar. Onun gerekçelerini de oluşturur.
O zaman da Devlet Bahçeli erken seçim kartını ortaya koyabilir dedin. Merakım ne biliyor musun abi, merakım?
Onu dedim. Ardından da dedim ki bu sefer de diğerlerini transfer eder başka bir şeye döner. İYİ Parti'yi oraya monte eder şeyin yerine, söyle, MHP'nin yerine parlamentodaki o Kılıçdaroğlu'nun bol keseden dağıttığı 38-39 adamdan 20-25'ini transfer eder. Sorun biter bir de. Bir de böyle bak olay.
Benim şu anda merakım ne biliyor musun? Senin görüşünü merak ediyorum, yorumunu. Bu senaryo gerçekleşirse kim kazanır?
Kim kazanır abi? Kim alır yani seçimi? Ülke ne olur yani?
Şimdi Mehmet Kaya yazmış, diyor ki süreci bozan diyor hevaller de. Arkadaşlar bir süreç tek taraflı bozulmaz, unutmayın bunu. Şimdi hani kim kazanır'a yanıt vereceğim Ferit. Belleğimiz biraz zayıf. Oslo görüşmeleri yapıyor. MİT Müsteşar Yardımcısıyla yürütülüyor görüşmeler. KCK'nın en üst düzey yöneticileri kırmızı bültenle aranıyorlar bugün. O dönemde devlet en üst düzeyde görüşüyor Oslo'da. Bizim MİT Müsteşar Yardımcısı diyor ki KCK yöneticisine, diyor ki bombaları, silahları nereye yerleştirdiğinizi biliyoruz. Masada gülmeler başlıyor. Hani şimdi hevaller bozdu deniliyor ya. Kardeşim sen barış süreci başlarken şehirlere bombalar, silahlar yerleştirilirken seyretmişsin. Polisine, valilere müdahale etme, askerine müdahale etme şeyi vermişsin. Söyle. Talimatı vermişsin. Onun için kimse öyle o bozdu, bu bozdu demesinler. Bir süreç başlanırken bence işin tarafları o bozma üzerine de mutlaka hesap yaparlar Ferit. Ben geçen gün anlattım. Sende de anlattım mı geçen programda? İmralı tutanaklarında 40 sayfalık İmralı tutanağı, iki farklı tutanakta, yani 40 sayfayı böyle nokta nokta okuduğum için söylüyorum. Öcalan, işte heyet var, devletin yetkilisi var yanında ve süreci İbrahim Kalın yürütüyor kardeşim. Diyor ki PKK silah bırakmayacak. Herkes değil mi? Öcalan'ın PKK'yı silah bıraktırdığı ve feshettiğini söylüyor değil mi? Hepimiz feshetti diye şey. Bak söylediği tutanaktakini söylüyorum. Diyor ki silah bırakmayacaklar. Eğer diyor PKK silah bırakırsa Barzani faşisti diyor 200 köyü, yani o PKK kadrolarının ve şeylerinin bulunduğu bölgenin etrafında olan köyler, yani PKK'nın kontrolünde olan köyleri yıkar geçer diyor. Onun için de silah. Devlet yetkilisi bu 30 kişinin inip silahları yaktığı, sonra geriye dönüp gittikleri olayı devlet yetkilisi öneriyor Ferit. Öcalan'ı ikna ediyor. İmralı. Tutanaklarda çok açık net bir şekilde. Hatta Türkiye'ye gelsinler olayına Öcalan karşı çıkıyor. Şey diyor ki yetkili, tamam diyor, geri dönsünler diyor. Silahları yaksınlar, geri dönsünler. Ama bunu da iç kamuoyuna mesaj olarak verelim. Mayıs ayında konuşuyorlar Ferit. Mayıs ayında İmralı'da tutanak altına alınıyor. Uygulanma döneminin ne zaman oldu? Daha geçen ay oldu. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Devletin içerisinde aslında kararlar İmralı'da alınıyor bu süreçle ilgili olarak.
İmralı'da alınan kararlara da diğerleri uyuyor. Devlet olayı bir yere getiriyor. Sonra da kamuoyuna pazarlanıyor.
Türk Silahlı Kuvvetleri konusuyla ilgili aslında orada da ilginç olaylar var. İstifa edenler var. Üst düzey komutanlar görevi bırakıyor. Daha doğrusu emekliliğini istiyorlar. Bunu siyasi anlamda okuyanlar da var. Özellikle Yüksek Askeri Şura sevgili seyirciler, yaş sonrasında bazı istifalar gerçekleşmişti. Erzincan'daki 3. Ordu Komutanlığı'na getirilen Orgeneral Kemal Yeni'nin daha henüz görevine başlamadan emeklilik için dilekçe sunduğu böyle bir iddia anlamında ortaya atılmış. Sonuçta olaylar büyüdü. Kimileri siyasi gibi bir olay diye yorumladı. Hatta ne bileyim askeri kaynaklardan edinilen bazı bilgilere göre diye söyleyeyim. Orgeneral bu işte Yeni'nin emeklilik kararında kıdem sırasına rağmen kendisine daha genç olan Orgeneral Levent Ergün'ün Malatya'daki 2. Ordu Komutanlığı'na alınarak Genelkurmay 2. Başkanı yapılmasında etkili olduğu söyleniyor. Bir hani görevlendirme açısından bir sorun doğmuş olabilir ama bazıları da yani tabii daha uç yorumlarda baktığımda da bu komisyon konusundan tutun Öcalan'a kadar rahatsız olanların da olduğu iddia ediliyor Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde. Bilmiyorum, ilginç yani. Ali abi'de belki bilgiler vardır, evet.
Ferit, ben bugünkü askeri yapı içerisinde bu sürece karşı çıkacak bir komutanlık kademesi olduğunu düşünmüyorum. Bu birincisi bu. Birincisi. İkincisi, bu yüksek askeri şurada genellikle tasfiyeler ya da görevde tutulmalar ya da rütbe verilmeleri aslında geleceğin Genelkurmay Başkanı'nın hazırlanmasıyla ilgilidir. Unutma bunu. Ve eğer sen yapılan atamalarla emekliye kimilerini göndermeyerek görev sürelerini uzatarak aslında gelebileceğin yere gelemeyeceğini görürsün ve bırakırsın kardeşim bu işi. Devam etmenin gereği yoktur. Aslında ordu içerisindeki temel olay Genelkurmay Başkanı. Daha ileri gidelim. Şu anda Milli Savunma Bakanı kim? Yaşar Güler. Yaşar Güler kim? Eski Genelkurmay Başkanı. Şimdi başka bir yere git lütfen. Eski Milli Savunma Bakanı kimdi? Hulusi Akar.
Hulusi Akar.
Şu anda Yaşar Güler Hulusi Akar kadrolarını tasfiye ediyor.
Evet, onu görüyorum ya. Hulusi Akar ve ekibine karşı bir operasyon olduğu belli.
Yani aslında geleceğin komuta kademesi belirleniyor Ferit.
Bir de abi ikinci, evet.
Ferit bir şey söyleyeceğim. Bak ben askerlik yaptım, sen de yaptın. Türkiye'de biliyorsun orduda genellikle astsubaylar belirli bir dönemde subaylığa geçişle ilgili imtihanlara girerler ve verirlerse devam ederler. Ama bir yere kadar devam edebilirler. Onlardan paşa falan olmaz. Bilgin olsun. Paşa olmaz. Yani bir yerde tahmin ediyorum binbaşılıkta ya da yarbaylıkta mı ne emekli olurlar. Şu anda orduda Milli Güvenlik Kurulu'nda astsubaylıktan gelen paşalar var kardeşim. Yani ordunun içerisinde kurmay olabilmek için okul bitirmen gerekiyor. Bak okul bitirmen gerekiyor. O okulu bitirmeden paşa olmuş adamlar var. Yani bir anlamda genel kurmay içerisindeki temayüller de değişmiş durumda. O açıdan daha ileri gidelim. Mesela bu süreç yaşanırken o savaşmış, teröre karşı savaşmış, yetki almış komutanlar var değil mi? Neredeler? Hiç açıklamalarını duyuyor musun? Ben bir Cem şeyden duyuyorum. Söylesene, bu Mavi Vatan'ın akıl hocası denilen FETÖ sever. Cihat Yaycı'yı söylüyorum. Cihat Yaycı bu sürece destek veren, iktidara destek veren biri değil mi kardeşim? Şimdi itiraz ediyor kenarda tasfiye edildiği için. Ya Ferit, ben bazen bir yerimde gülüyorum kardeşim. Tasfiye edilmese lay laya devam edecek. Tasfiye edildiği için itiraz ediyor. Ben orada değilim. Onlar da değilim. Asıl olanlar neredeler? Niye konuşmuyorlar, susuyorlar? Neden korkuyorlar kardeşim? Emekli olanlara söylüyorum. Ferit, Türkiye'de şu anda mecliste, yani 14 Mayıs'ta seçime katılan halkın oylarıyla belirlenmiş meclisin sadece İYİ Parti dışında tüm siyasi partileri komisyonda. Bak tekrar söylüyorum. Daha ne kadar oldu? 2 yıl oldu. 2,5 yıl. 14 Mayıs seçimlerindeki millet iradesinin yansıdığı o meclisin %90'ı komisyonda. Daha ötesi yok.